Bugünkü Kutsal Kitap Paylaşımları programında Doktor Charles Stanley, Yüreğimizin Arzusu konusunda paylaşacak.
Pekala, hayatımızın önceliği ne olmalıdır sizce? Sizce de ona itaat etmek, onu dinlemek ve onun önünde ona itaat ederek yürümek değil midir? Evet. Tanrı'ya itaat edin ve gerisini ona bırakın. Mücadelelerinizi dizlerinizin üzerinde verin. Ne ekersek onu biçeriz. Vermeden almak imkansızdır. Dizlerimizin üzerindeyken en büyük ve en güçlü halimizdeyiz. Gerekirse Tanrı, iradesini bize göstermek için cenneti ve dünyayı. Genellikle insanlara kutsal kitaptan en sevdiğiniz ayet nedir diye sorduğumda, söyledikleri ayetlerin tümünde bir vaat olduğunu fark ettim. Hayatlarımızla ilgili birçok farklı konuda olabilir ve belki de çok belirli bir ayettir. Mesela biri Filipililer dördüncü bölüm on dokuzuncu ayet benimdir diyebilir. Tanrı da benim her ihtiyacımı kendi zenginliğiyle Mesih İsa'da görkemli biçimde karşılayacaktır. Ya da İbraniler on üçüncü bölüm beşinci ayet, Tanrı asla terk etmez, asla yüzüstü bırakmaz. Ya da belki müjdenin bir bölümü olabilir. Mesela Matta diyor ki dualarımıza cevap olacaktır. Veya Özdeyişler üçüncü bölümde doğru yolda Tanrı bizlere yol gösterir. Hatta Hatta belki Yeşaya, belli şeyler yapacak olursak bizi başarıya götürecektir gibi. Gördüğünüz gibi tüm kutsal kitap içerisinde birçok vaat bulunur. Tüm bu vaatlerin gerçek olabilmesi, içerdikleri bir takım şartların bizim tarafımızdan gerçekleştirilmesi durumunda olduğunu unuturuz. Yani bu ayet bana bunu söz vermişti diyerek iddialarda bulunamazsınız. Yani dua ettiğimiz zaman ona gelip onun isteğine uygun dua ettiğimizde o bizi duyar. Peki ne demek bu? Bu demek ki o zaten söz verdiğini yapmıştır. Fakat genellikle insanlar hoşlarına giden ayetleri bulup seçerler. Tanrı sözleri içinde en güzel olanlardan bir tanesi de otuz yedinci mezmurdur. Şimdi hep birlikte bakalım. Burayı birlikte okurken bugün sizlerden asıl arzunuzun ne olduğunu söylemenizi isteyeceğim. Birini seçebilseydiniz kendiniz için hangisini seçerdiniz? Ya da sizin yüreğinizin arzusu nedir? Tanrı'nın sizin için gerçekten en içten şekilde karşılamasını istediğiniz arzunuz hangisidir? Sağlamasını mı vermesini mi? Her ne olursa. Büyük olasılıkla zaten bir listeniz vardır ama size en çok istediğiniz diğer tüm istek ve arzuların ötesinde en çok dilediğiniz şey nedir diye sorsam bunu herhalde düşünmek istersiniz. otuz yedinci mezmura bakın, üst üste üç kere bir şey yapmamamız gerektiği konusunda uyarı alıyoruz. Çünkü yanlış olan bir şeyleri gösteriyor. Bakın diyor ki, kötülük edenlere kızıp üzülme.
Suç işleyenlere özenme çünkü onlar ot gibi hemen solacak, yeşil bitki gibi kuruyup gidecek. Sen Rab'be güven, iyilik yap, ülkede otur, sadakatle çalış. Rab'den zevk al, o senin içindeki istekleri yerine getirecektir. Her şeyi Rab'be bırak, ona güven, o gerekeni yapar. O senin doğrultunu ışık gibi, hakkını öğle güneşi gibi aydınlığa çıkarır. Rabbin önünde sakin dur, sabırla bekle. Kızıp üzülme işi yolunda olanlara, kötü amaçlarına kavuşanlara. Kızmaktan kaçın, bırak öfkeyi. Üzülme, yalnız kötülüğe sürükler bu seni. Şimdi, içinizde olan en büyük arzunuz nedir acaba? Peki gece yatağınıza uzandığınız zaman hep aklınıza gelen bir istek var mı? Uyandığınızda orada mı? Gün içinde aklınıza geliyor mu? Hep başarmayı ya da sahip olmayı istediğiniz bir şey midir bu? Çok özel bir şey de olabilir. Kimseye söylemediğiniz ya da Tanrı'ya her dua edişinizde bahsettiğiniz bir istek mi bu? Bir numaralı arzunuz, Tanrım nedir bu? Arzularımızın olması yanlış bir şey değildir. Sadece bu arzuların Tanrı'nın isteğiyle örtüşüyor olmasına dikkat etmeliyiz. Bu çok önemlidir. Çünkü Tanrımız iyidir. O her zaman bizler için en iyisini ister. Her zaman iyiliğimizi ister. Bu yüzden Tanrı'nın bizlerden duyduğu her istek, eğer onun arzusu doğrultusunda değilse, karşılığında bize sadece sessizliğini bahşedecektir. Ya da belki başka bir yolla bunu bize anlatacaktır. Fakat bu pasajda düşünmenizi istediğim şey şu. Bu bölümün tarafımıza gayet açık bir şekilde tüm kaynakların bizlere açık olduğunu söylediğidir. Rab'den zevk al, o senin içindeki istekleri yerine getirecektir. Bunu okuyan birçok kişinin çıkardığı sonuç, Tanrı her istediğimi yerine getirecektir olur. Fakat peki ya ilk kısım? Arzularımız Tanrı kaynaklıdır. Ve arzularımızın kapasiteleri ve bunu istememiz de Tanrı'dandır. Fakat aynı zamanda da kutsaldır. Yani kontrol edilmeye mahkumdur. Arzularımız ruhumuzla kontrol edilebilir. Arzularımız acaba Tanrı'nın yaşamlarımız için oluşturduğu amaç ve plan doğrultusunda mıdır? Bazı arzular bazı insanlara uyar ama bazılarına uymaz. Bunun sebebi de Tanrı'nın istek ve planlarının herkes için aynı olmamasıdır. Doğru istek ve arzular elbette ki Tanrı'dandır fakat yanlış olanlar bizleri yanlış tarafa yönlendirdikleri için genelde başımıza dert açarlar. Evet, bu nedenle bakın iyi dinleyin, ne arzuladığınıza dikkat etmelisiniz. Neden mi? Çok basit, çünkü gerçekleşebilir.
Ne istediğinize dikkat edin çünkü bu istek gerçekleşir. Ve bazen tamamen Tanrı'dan uzak arzularınız gerçekleşebilir. Etrafınızda süregelen, çarpık, dürüst olmayan ve ahlaksızlıklara bir bakın lütfen. Birileri arzularını yaşıyor ve birçokları henüz farkında değilken bazıları bunun farkına varmıştır. Çünkü tüm bunlar beraberinde boşluk hissi, acı, hayal kırıklığı, hatta yıkıntı ve ölümü getirir. Ve tüm bunlar aslında zararlı, cinsel, dünyevi arzuların bir sonucudur. Arzularımıza dikkat etmemiz gerektiğini söyleyen uyarılar hemen önümüzdedir. Diyor ki, Rab'den zevk al, o senin içindeki isteklerini yerine getirecektir. Yani o bizlere yüreğimizin arzularını verecektir dediğinde bu demek değildir ki istediğimiz her şeyi bizlere verecektir. Rab'den zevk al, o senin içindeki isteklerini yerine getirecektir. Kutsal metnin bu bölümüne onun demek istediği ve verdiği sözü anlayarak bakmanızı istiyorum. Çünkü burada insanlığın sorumluluğu vardır. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Tanrı'dan sözlerini tutmasını beklerken insan olarak bize düşenler nedir peki? Bu sorunun ışığında tekrar bakmak istiyorum. Ve mesela şunu sorduğunda kendimize neyi hatırlatmalıyız? Rab'den zevk al. Önce size şunu sorayım. Size zevk veren biri varsa bu kimdir? Eşiniz, çocuklarınız ya da arkadaşlarınızdan birlikte olmaktan keyif aldığınız hangisi? Size keyif veriyorlar mı? Yani onlarla olup vakit geçirmekten haz duyuyor musunuz? İlişkinizin boyutundan memnun musunuz peki? Bu kişiler size mutluluk veriyorlar mı? İlişkinizin varlığından mutlu musunuz? Neşe, memnuniyet, bunlar var mı? Peki siz Tanrı'yla paydaşlığınızdan zevk alıyor musunuz? Tanrı'yla olan ilişkimizde onu memnun etmekten ve onunla olmaktan zevk alırız. Onun babamız olması keyif verir. Bizler, evet bizler Tanrı'nın merhametinin her gün bizlerle olduğunu bildiğimizden dolayı kesinlikle minnettarız. Ve bununla ilgili birçok şey söyleyebilir, listeyi uzatabiliriz. Dinleyin, Rab'den zevk almak demek, onunla olmaktan o kadar mutluyum ki onun yanında, onun peşinde ve benim için öngördüğü amaç uğrunda yürümekten memnunum demektir. Eğer gerçekten zevk alıyorsam, dinleyin, bunu takip edecek daha birçok şey olur. Bunlardan bahsedeceğiz. Yalnız şunu unutmayalım, eğer zevk alıyorsak bu, bu sadece ondandır.
Ondan kaynaklanan bir şeydir, bizimle ilgisi yoktur. Bizler kendimizi onunla memnun kılıyoruz. Arzularımızla değil, onunla. Kendinize şunu sorun. Tanrı ile olmaktan haz alıyor muyum? Yoksa çoğunlukla onunla tartışıyor muyum? Ona olan bağlılığınız ve yürüdüğünüz yol inanç yolu mu? Yoksa Tanrı ile aranızda hep bir sürtüşme mi var? Dua etmek için her diz çöküşümüzde söylenip onu soru yağmuruna mı tutuyoruz? Tanrı yaşamlarımızın bu şekilde olmasını istemez. Ondan zevk almamızı ister. Ondan sonra arzularınızı ona sunun. Çünkü eğer ondan keyif alabiliyorsak bu zaten aranızdaki ilişki hakkında çok şey anlatacaktır. Çünkü onunla tartışıyor ve ona boyun eğmek istemiyorsanız eğer, arada bir anlaşmazlık vardır ve ne onunla olmaktan ne de bu düşünceden keyif alamazsınız. Bakın, başka biriyle aranızda anlaşmazlık olunca aynı ortamda bulunmaktan bile hoşlanmazsınız. Yani demek oluyor ki yüreğimizin istediklerini bize verecektir ama bunun şartı ondan keyif almamızdır. O bir numaradır. Hayatımızda ilk ve en önemli olan odur. Bakın şimdi ikinci şey nedir? Ayetin sonuna baktığımızda diyor ki, evet diyor ki, her şeyi Rab'be bırak. Peki bu ne demek? Arzuları teslim etmek demektir. Arzularımızın yerine getirilmesini istiyorsak eğer, arzularımız onun isteğine uygun olmalıdır. Yani hayatımızı ona teslim etmek istemeliyiz. Daha detaylı söylemek gerekirse eğer, sadece arzularımızı ona teslim de yeterli değildir. Yani Tanrım işte arzum şudur, arzularımı sana bırakıyorum demeliyiz. Diyorum ki arzularımla ilgili herhangi bir değişiklik sana kalmış. Bakın, sen biliyorsun ama belki senin bilip benim bilmediğim, senin yaşamam için, yaşamam için öngördüklerine uygun olup olmadığını bilemediğim için hepsini sana bırakıyorum. Tanrım işte bu yüreğimdekiler. Bunların içinden seni memnun etmeyen bir şey varsa sen bunu değiştir. Eğer senin plan ve amacına uygun değilse sen onu sil Tanrım, bunu bana hissettir ve arzum değişsin. İşte eğer onu gerçekten seviyorsak ve bağlıysak her şeyi onun ellerine bırakmamız gerekir. Onu gerçekten seviyor ve bağlıysam tıpkı ayette de demiş olduğu gibi her şeyi onun kararına bırakmalıyım. Her şeyi Rab'be bırak. Pekala, her şeyi derken ne demek istiyor? Yarın sabah uyanıp işe gitmek üzere yola çıkacaksınız. Kilisede bir gün geçireceksiniz. Yani yaşamınızı ona adayın. Bakın, bu o kadar açık, net ve güçlü ki, eğer arzularınızın gerçekleşmesini istiyorsanız, Bunu birazdan söyleyeceğim. Tüm dikkatinizi onda toplamanız gerekir. Bakın tekrar ediyorum. Bütün dikkatinizi onda toplamanız gerekir. Onunla memnun olmalı ve bakın diyor ki, eğer benimle hoşnut olursanız arzularınızı da bana teslim edersiniz. Onlara bakayım, gözden geçireyim, arzularınızın sizin için en iyisi olduğuna bir de ben karar vereyim. Ve bildiğiniz gibi genellikle istek ve arzularımızı düşünüp işte Rabbim bunları istiyorum deriz. Sanki bir pakete koyup üzerine fiyonk takmışız da işte Rabbim istediğim bu diyoruz. Hayır, Tanrı bunları paketlenmemiş olarak istiyor, oldukları gibi ve bırakın istediklerinizin sizin için doğru ya da yanlış olduğuna o karar versin. Çünkü gerçek şu ki bizler genellikle onun huzurunda ona dua ederken bizlere her bilginin doğru ulaşıp ulaşmadığını bilemeyiz, öyle değil mi? Bu yüzden ona Rabbim istediğim bu ve bunu şu zaman istiyorum demek akılsızlık olur ve bakın neyi fark edeceksiniz, dikkatle dinleyin. İstediğiniz ne kadar güçlüyse eğer Tanrı'ya buna cevap vermesi için o kadar az süre tanırsınız. Şimdi bir düşünün. Diyelim ki güçlü bir isteğiniz var. Hadi Tanrım şunu hallediver, çabuk ol biraz ama neden cevap vermiyorsun Tanrım deriz. Hadi planı uygulayalım deriz ama o sessizdir ve siz Tanrı benim dualarıma cevap vermiyor, o beni dinlemiyor diye düşünürsünüz. Evet dinliyor çünkü bakın aslında aklında bir şey var. O sizi koruyor. Eğer Tanrı her istediğinizi olduğu gibi vermiş olsaydı mahvolurdunuz. Kaç kişiye böyle olmuştur? Nerede başlar bütün bunlar? Her şey arzulamakla başlar. Çok gençken annemin bana verdiği bir öğüt vardı. Hep aklımdadır. Gözlerin neye bakarsa ayakların da onu takip edecektir. Böyle demişti. Yani ne düşündüğünüze dikkat edin. Bunu defalarca düşünmüşümdür. Yani aklınız hangi yolda, hangi yolda giderse tüm yaşamınızda o yönde gidecektir. Yani her ne arzumuz varsa onun önüne sermek için can atmalıyız. Ona vermeliyiz ve Rabbim kalbim bunun için atıyor, bunu gerçekten arzuluyorum demeliyiz. Senin uygun göreceğin her şekilde arzularımı karşılamanı istiyorum demeliyiz. Eğer bu ruh bilincine sahip değilsek huysuzca neden üzerine düşeni yapmıyorsun, neden bekliyorsun, artık duama cevap ver desek olmaz. Önce ondan hoşnut olacağız, sonra da bakın ne demiş? Her şeyi Rab'be bırak, ona güven ve ne diyor? O gerekeni yapacaktır. Ona güven, o gerekeni yapar. Dikkatli dinleyin, güvenmediğiniz kimseye hiçbir şeyin kontrolünü veremezsiniz. İşte tüm yaşamımızı onun ellerine bırakmayışımızın bir nedeni de budur. Ona güvenmiyoruz. Bakın Tanrı o kadar güzel söylemiş ki şu dediklerine güvenmemek sizce de akılsızlık olmaz mı? Romalılar sekizinci bölümü açmak istiyorum. Ayette diyor ki öz oğlunu bile esirgemeyip onu hepimiz için ölüme teslim eden, yani çarmıhta, Tanrı onunla birlikte bize kendi isteğiyle dinleyin, her şeyi bağışlamayacak mı? Bu isteğimiz her şeyi verecek demek midir? Hayır, ama bakın ne diyor? Eğer o biricik oğlunu biz günahkarlar için feda ettiyse, eğer bunu özgür iradesiyle yapmışsa, yaşamlarımızda onun amacına yönelik isteklerimizi neden yerine getirmesin ki? Evet, mutlaka yapacaktır. O merhametli, sevgi dolu, eli açıktır ve tüm bunları bizler için de sergileyecektir. Fakat bizler sorumluluklarımızı bilmeliyiz. Arzularımızı ona sunup eğer uygun görürse gerçekleştireceğine inanmalı ve bundan memnun olmalıyız. Ve bakın, biz eğer bu şekilde davranmazsak ya da ben onun fikirlerini beğenmiyorum, zamanlaması yanlış dersek, şunu hatırlayın, o bizleri yanlış kararlar vermekten koruyan Tanrı'dır. Muhtemelen anlamışsınızdır ama yine de dinleyin. Bazı arzularımız vardır ki Tanrı'ya karşı açık olduğumuz zaman anlarız ki Tanrım sen haklıydın. Bu benim için gerçekten doğru olmazdı deriz. Ama bunun için kalbimizi açmalıyız. Çünkü dinleyin, gerçek şu ki Göksel Babamız arzularımızı arzuladığımız anda zaten biliyor. Bilgeliğinden biliyor. Tüm şartları bilen Tanrı yeteneklerimizi, kapasitemizi, bize bahşettiği özelliklerimizi, bedensel yapımızı ve aklımızdaki daha birçok şeyi bildiği için gerçekten ne arzuladığımızı da biliyor. Ama arzularımız dünyevi, ahlaksız veya gerçek dışı şeyler sebebiyle bulutlandığında ne istediğimizi bildiğimizi düşündüğümüzde bazen isteklerimiz yerini bulamayabiliyor ve Tanrı ne istediğini, hayatını nasıl etkileyeceğini eğer bilebilseydin, bunu zaten sen de istemezdin diyor bizlere. Ama ona güvenmeye istekli olmalıyız. Onun bizler için en doğru karar vereceğine güvenmeliyiz. Bakın sonrasında ne diyor, dinleyin. Kendini Rab'be bırak, ona güven ve diyor ki, o senin doğruluğunu ışık gibi, hakkını öğle güneşi gibi aydınlığa çıkarır. Demek istediği kısaca şu. Kararları ona bıraktığında, ona güvenmek kararını verdiğinde, tüm bunların sonunda zamanı gelince alacaksın. Bu herkesin önünde olacaktır. Ona güvendiğinizde olacaklara bakın, bakın ne olacak diyor.
Rabbin önünde sakin dur. Dinleyin. Bu ne demektir? Eğer ona güvenip kararlarımı onun isteklerine bırakırsam ve bundan memnun olursam, başka bir deyişle söylenmeden durabilirsem huzurunda, isteğim için dua etmekteyim. Ama Tanrı sanki benim duama cevap vermiyor gibi. Bana ne zaman cevap verecek bilmiyorum. Ne yapabilirim ki başka? Sürekli dua ediyorum. Ona hizmet için pazar okulunda eğitim veriyorum. Vaizlik yapıyorum, ona hizmet ediyorum, bir şeyler veriyorum, kilise için çabalıyorum. Ama Tanrı neden benim duama cevap vermiyor? Bunu demek sakin olmak değildir. Bu sessizce Tanrı'ya kafa tutmaktır. İşte bu yüzden sakin olun, homurdanmayın diyor. Eğer ben homurdanıyorsam işte o zaman söylenerek ona güvenmiyorum demektir. Eğer güvenmiyorsam söylenmeye başlarım. Çünkü bir yandan güvenip diğer yandan söylenemezsiniz. Ya söyleniriz ya da ona güveniriz ve sakin dururuz. Sadece bu iki yol vardır. Şimdi bazen güvenmek zor olabilir mi? Hayır, bazen sadece ona yaslanmak zor gelebilir mi acaba? Hayır, çünkü bakın, bizler her şeyi sadece bir insanoğlunun bakış açısıyla değerlendiririz. Her şeyi sadece çevremizdekilere göre değerlendirebilir ve şartlarımızı anlayabiliriz. Ama Tanrı her şeyi bilir ve O buradan bakar. Her şeyin uygunluğunu ya da uygunsuzluğunu görür. Arzumuzu en uygun olduğu zamanda da bizim için gerçekleştirir. Rab'den zevk al. Her şeyi Rab'be bırak. Ona güven, onun yoluna güven, sakin ol. O seni aydınlığa çıkarır. Sakın gereksiz bir şey için Tanrı'ya karşı sessizce savaşa girmeyin. Şimdi içinizden birine Tanrı'ya güvenip güvenmediğini sorsam, güveniyorum der. Peki o zaman yanlış kararı neden verdin? Çünkü, çünkü ne? Tanrı'ya güvenmiyorsun. Bu yüzden ona gerçekten güvenmelisin. Bakın bir sonraki ayet en zor kısım. Dediklerine dikkatinizi çekerim. Rabbin önünde sakin dur. Sabırla bekle, kızıp üzülme işi yolunda olanlara, kötü amaçlarına kavuşanlara. Görünen o ki sizden başka herkes amacına ve isteklerine kavuşmuş. Hayır. Sabırla beklemelisin. Sanırım Hristiyanlıktaki en zor derslerden biri de budur. Tanrı yolunda sabredenlerin güçlerini o tazeleyecektir. Tanrı yolunda güçlü ol diyor. Neden bu iki kavram birlikte peki? İyi niyetle sabret ve Tanrı yolu açana kadar bekle. Çünkü bazen Tanrı'ya itaat kesin ve net bir disiplin ister. Bekleyebilme disiplini yani. Dikkatle dinleyin.
Bakın, Tanrı size ne zaman bekle derse, bilin ki bu koruma uyarısıdır. Bu noktayı atlamamanız gerekir. Bu birkaç nedenden kaynaklanabilir. Bazen arzunuz Tanrı için de uygundur ve zamanlaması harika olacaktır. Belki isteğinizin size zarar vermeden gerçekleşebilmesi için şartların olgunlaşmasını beklemek zorunda kalabilirsiniz. Ya da belki karar tamamen Tanrı'nın zamanlamasına kalmıştır. Belki onun aklındaki sizin için daha iyi bir şeydir. Yani burada Tanrı sizin için beklemiş oluyor. Hristiyan yaşamının güzel bir tarafı da bir şeylerin nasıl gelişip ilerlediğini görebilmeye yetecek kadar uzun yaşıyor olmamızdır. Beklemek Tanrı sözlerinin anahtar prensiplerindendir. Tanrı bekle dediğinde bilin ki bizler için en iyisini istiyordur. O bizim ihtiyaçlarımızı karşılar. Bunu ister. Her şeye kadir Tanrı, güvenilir, inansızlığı olmayan Tanrı bize bir söz vermiştir. Yani demek oluyor ki, bütün ihtiyaçlarımızı karşılayacaktır. Yüreklerimizi sevindirecektir. Bizi kutsamaya söz vermiştir. Bizler için en iyisini yapacaktır. O başka türlü yapmaz. Tabii ki bu sadece eğer ben kendimi ona bırakırsam, ona güvenir ve sabırla beklersem, ona dayanırsam olur. Yani her şey, her şey onunla ilgilidir. İşte başladığımız noktaya geldik. Rab'den zevk al, o içindeki isteklerini yerine getirecektir. Çünkü eğer zevk alırsam ona karşı itaatkar olacağım. Eğer ondan zevk alırsam ona güvenebilirim. Sabırla bekleyebilirim. Eğer sabırla bekleyebiliyorsam bilirim ki sözünü tutacaktır. Ve söylenmeye, huysuzlanmaya hiçbir zaman gerek yoktur. Romalılar sekizinci bölüm yirmi sekizinci ayet tamamen bununla ilgilidir. Tanrı'nın kendisini sevenlerle, amacı uyarınca çağrılmış olanlarla birlikte her durumda iyilik için etkin olduğunu biliriz. Peki yanlışlarımızla bize neyi göstermek ister? O yaşamlarımızı kutsamak ister, dualarımızı cevapsız bırakmaz. Yani bakın, Mesih'in izleyicisi olmaktan daha güzel ne olabilir ki? Tüm isteklerimizi cevaplar. Dinleyin. Bakın düşünsenize, yaşamınız boyunca istediğiniz her şey Tanrı diyor ki, sadece Rab'de zevk al. Tek isteğim bu ve seyret neler yaptığımı. Ve bakın keşke şimdi bu söyleyeceklerimi söyleyemez olsaydım ama tüm kalbimle açıklıyorum ki Tanrı'nın hayatımda kaç kere kendisini gösterdiğini sizlere anlatabilseydim. Kaç kere sadece doğru olanı yapmak istediğimi bildiği için birçok kötü durumdan beni koruyarak çıkardı.
Tanrı size elinden gelenin en iyisini vermek istiyor. Soru şudur. Siz Tanrı'nın vereceğini mi, kendi yapacaklarınızı mı istiyorsunuz? Ve şunu söyleyecek kadar Hristiyan yaşantım var. Eğer beklemekten sıkılmazsanız, onun vereceği kadar iyisi yoktur. Babamız bizleri söylediğin kadar çok sevdiğin için çok minnettarız. Bize önce temizlen, ondan sonra seveyim demediğin için. Dilerim ki bugün dinleyen her kalbe kutsal ruhun dokunsun, çünkü bilirsin ki her birimizin binlerce arzusu vardır. Onları kutsa Tanrım. Onları kendi arzularına bağdaştır. Bu kalplere ulaş ve böylece bu kalplerde benim arzum, Tanrı'nın benim için arzuladıklarıdır diyebilsinler. İsa'nın adıyla. Amin. Dikkatle dinleyin. Eğer buna uyarsanız, hayatınızın geri kalanında Tanrı'nın en iyisiyle kutsanırsınız. Bu kadar basittir. Ama bakın işte en büyük test. Tanrı'ya bu dünyadaki hayatımın tüm kararlarını teslim edecek kadar güveniyor muyum acaba? Eğer bu soruya cevabınız evetse, o zaman hayatınızı olabilecek en iyisiyle yaşayacaksınızdır. Amin.
Amin.
Eğer bir inanlı değilseniz, bunlar sizin için geçerli mi peki? Hayır, değildir. Olmaz çünkü bakın her şey bir günahkar olduğumuzu ve bu günahların bizi Tanrı'dan ayırdığını kabul etmemizle başlar. Onunla aramızda ayrılık sadece İsa Mesih'i kabul etmemizle kalkacaktır. Onun günahlarımız için çarmıhtaki ölümü bedeli ödemiştir. Onu kurtarıcınız olarak kabul ettiğimizde yaşamımız da ilgilenmeye başlar. Tanrı'ya dua etmiş olabilirsiniz ama aynı zamanda Mesih'e kurtarıcınız olarak da güvenmeniz gerekir ve bu konuda yürekten olmalısınız. Tanrı'nın dualarınıza cevap vermeyişinin sebebi de budur. İsa Mesih, yol, gerçek ve yaşam benim dedi. Benim aracılığım olmadan babaya kimse gelemez. Dünyada birçok insan farklı tanrıların olduğunu sanarak bunlara dua eder. Ama kime ve ne için ettiklerinden habersizler. Sözünü ettiğimiz gibi bir yaşam istiyorsak, bu ancak İsa Mesih'le mümkün olur. Bazıları dar görüşlü olduğumu söylüyor. Unutmayalım ki İsa Mesih bizi günahtan özgür kılmak için çarmıh üzerinde günahımızın bedelini ödemeye razı oldu ve bugün de ona ümidini bağlamış olan herkes için aracılık etmektedir. Size yalvarıyorum, Mesih İsa'yı kurtarıcınız olarak kabul etme bilgeliğini gösterebilin.
İntaç hizmetleri hakkında daha fazla bilgi edinmek veya İsa Mesih'le kişisel bir ilişkiye sahip olmak hakkında öğrenmek için ücretsiz numaramızı arayınız. Doktor Charles Stanley ile İntaç Hizmetleri, Tanrı'nın lütfu ve dünyanın pek çok yerinde bulunan hizmet ortaklarımızın katkılarıyla hazırlanmıştır.